Evet, çok önemli anlattıkların. bin dört yüz yıl öncesinden asla tahmin edilemeyecek e, detaylar e, çok fazla ve bütün bunların tahakkuk etmesi zaten Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin e, en büyük mucizelerinden. Ben de Suriye'deki karışıklıktan bahsetmek istiyorum. Yine hadislerde şu şekilde bildirilmiş. Suriye'nin beşe bölünmesi, Süfyan ortaya çıktığında ne yapmamız gerekir? Şöyle cevap verdi. Şam'ın beş bölgesini işgal ettiğinde zamanın sahibine gitmelisiniz. İşte Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden bir tanesi.
Maşallah.
Ee, yine e, Suriye'de Cabiye bölgesinin yerle bir olması da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden biri. Ben görmeyeceğim fakat siz o zamana kadar yaşayabilirsiniz. İnsanlar arasında anlaşmazlıklar gören e, gökten bir çağrı, Suriye'nin Cabiye kasabasının yere gömülmesi, Yarımada'ya Türklerin ayak basması, Ramiya'ya Romalıların gelişi, o dönemde tüm dünyada ihtilaflar meydana gelecek. Şam yerle bir edilecek ve orada üç sancak birleşecek. Asab'ın sancağı, Beka'nın sancağı ve Süfyan'ın sancağı. Ee, işte burada da açıkça belirtildiği gibi özel olarak yer isimleri verilerek tarif edilmiş. Peygamber Efendimiz bin dört yüz yıl öncesinden nerelerin harap olacağını, Suriye'de nasıl bir bölünme yaşanacağını, kaça bölüneceğini çok detaylı olarak tarif etmiş. Ee, adeta o zamandan görmüş gibi Suriye'deki olayları. Ee, çok çok detaylı hadisler var bununla ilgili. Ben de birazdan devam edeceğim inşallah.